Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. En makbul iyilik baba dostunu koruyup gözetmektir. Abdullah İbni Dinar'dan rivayet edildiğine göre Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Bedevilerden biri Abdullah İbni Ömer'le Mekke yolunda karşılaştı. Abdullah İbni Ömer ona selam verdi. Kendi bindiği eşeğe onu bindirdi ve başındaki sarığı da ona verdi. Abdullah bin Dinar sözüne devamla dedi ki, biz İbni Ömer'e Allah iyiliğini versin. Bu adam bedevilerden biri. Onlar aza kanaat ederler deyince bize şunları söyledi. Bu zatın babası babam Ömer bin Hattab'ın dostuydu. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. En makbul iyilik baba dostunun ailesini koruyup gözetmektir. Abdullah bin Dinar'ın Abdullah İbni Ömer'den bir başka rivayeti de şöyledir. Bir defasında İbni Ömer Mekke'ye gitmek üzere yola çıktı. Deveye binmekten usandığı zaman üzerinde istirahat edeceği bir merkebiyle başına sardığı bir de sarığı vardı. Bir gün Abdullah İbni Ömer eşeğin üzerinde dinlenirken bir bedeviye rastladı. Ona sen falan oğlu falan değil misin diye sordu. Adam evet deyince eşeği ona verdi ve buna bin dedi. Sarığı da ona uzatarak bunu da başına sar dedi. Arkadaşlarından biri Abdullah İbni Ömer'e Allah seni bağışlasın. Üzerinde dinlendiğin eşek ile başına sardığın sarığı şu bedeviye boşuna verdin deyince Abdullah İbni Ömer şunları söyledi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi iyiliklerin en değerlisi insanın babası öldükten sonra baba dostunun ailesini kollayıp gözetmesidir buyururken duydum. Bu adamın babası babam Ömer radıyallahu anh'in dostuydu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Ana ve babanın ölümünden sonra onların ahbaplarını görüp gözetmek, dinimizin önem verdiği faziletli davranışlardır. 2. Ana babanın ölümünden sonra onların dostlarını arayıp sormak, ana babaya iyilik ve ikram sayılır. 3. Birini tenkit ederken gönlünü kırmamaya çalışmalıdır.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Ebu Useyd Malik bin Rebi'a Es-Sa'idi radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gün biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda otururken Seleme oğulları kabilesinden bir adam çıka geldi ve "Ya Resulallah, anamla babam öldükten sonra onlara yapabileceğim bir iyilik var mıdır?" diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, onlara dua eder, günahlarının bağışlanmasını dilersin. Vasiyetlerini yerine getirirsin. Akrabasını koruyup gözetirsin, dostlarına da ikramda bulunursun. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Ana ve baba henüz hayattayken ve onların hayır dualarını alma fırsatı varken bir evlat bu fırsatı iyi değerlendirmelidir. 2. Ölümlerinden sonra çocukları onlara dua etmeli ve Cenab-ı Hak'tan günahlarını affetmesini dilemelidir. 3. Vasiyetlerini uygulamalı, dine ters düşmeyen arzularını yerine getirmelidir. 4. Akrabasıyla ilgiyi devam ettirmeli ve onları koruyup gözetmelidir. 5. Dostlarının hatırını sayıp onlara iyilik ve ikramda bulunmalıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bizlere ana babamızın hayattayken haklarını vermeyi, vefat etmişlerse bile arkalarından onları hayırla yad edip hayırlı evlat olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Peygamber aleyhisselamın hanımlarından hiçbirini Hatice'yi kıskandığım kadar kıskanmadım. Üstelik onu Resul-i Ekrem'in yanında hiç görmedim. Fakat Resul-i Ekrem onu sık sık anardı. Bir koyun kesip etini parçaladığında çoğu zaman Hatice'nin dostlarına gönderirdi. Bazen dayanamayıp Resul-i Ekrem'e sanki dünyada Hatice'den başka kadın kalmadı derdim.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o şöyle şöyleydi diye özelliklerini sayar ve çocuklarım ondan oldu derdi. Bir rivayete göre Hazreti Ayşe, Resul-i Ekrem koyun kesecek olursa Hatice'nin arkadaşlarına yeteri kadar gönderirdi dedi. Bir başka rivayete göre ise Hazreti Ayşe şöyle dedi. Resul-i Ekrem koyun kestiği zaman ondan Hatice'nin arkadaşlarına da gönderin derdi. Bir başka rivayete göre Hazreti Ayşe şöyle dedi. Hatice'nin kız kardeşi Hale binti Huveylid bir gün Resulullah'ın huzuruna girmek için izin istemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'nin sesini hatırladı ve Allah'ım bu Huveylid kızı Hale diye heyecanlandı. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Bir dostun, sevgilinin ölümüyle her şey sona ermemelidir. Güzel hatıralar anılmalı, sevgiler gönülde yaşatılmalıdır. 2. Hazreti Hatice annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve onun getirdiği dine bütün gönlüyle bağlıydı. Her şeyini bu uğurda seve seve harcadı. İşte bu sebeple onu hem Allah hem de Resulullah sevdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifi mucibince anlayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Cerir İbni Abdillah el-Beceli ile bir yolculuğa çıkmıştım. Benden yaşlı olduğu halde Cerir bana hizmet ediyordu. Ona böyle yapma deyince bana şunları söyledi. Ben Ensar'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme pek çok hizmet ettiğini gördüm ve kendi kendime şayet Ensardan biriyle arkadaşlık edersem ben de ona hizmet edeceğim diye yemin etmiştim. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisten öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Hazreti Peygamber'e hizmet eden kimseler her türlü hizmete ve ikrama layık insanlardır.
2. Resulullah'ı seveni sevmek, ona saygısızlık edenden nefret etmek dini bir görevdir. 3. Cerir İbni Abdillah Hazretleri, kavminin reisi ve kahraman bir sahabi olduğu halde tevazuyu elden bırakmazdı. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifi iyice anlayıp tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.